Şunu biliyoruz. En uzun yaşayanlar kimler? Okinawalılar.
Evet.
Nemli bir yer, deniz kenarı, çok soğuk bir yer değil. Bu hani soğuk ve sıcak üzerinden tek başına çok yani ömrü direkt buna bağlayamayız. Parametre olarak alırız. Onda böyle bilimsel değerlendirdiğimizde sıcağın etkisi heat shock proteinlerin artırılması üzerinde.
Hı hı.
Soğuğun etkisi de kahverengi yağ dokusunun artırılması üzerinde.
Evet. Okinawalıların galiba diyetlerinden dolayıydı uzun ömür. Değil mi?
Yaşam tarzları ve diyetleri.
Evet. Şimdi sen Okinawa ve yaşam tarzı deyince özendim gerçekten.
Onların bir de bir Okinawalı atasözü söyleyeyim. Hara hachibu Japonca. Bu şu demek. Midem %80 dolu demek. %100 değil.
Hmm.
Hara hachibu.
Benim de aklıma bir Türk atasözü geldi. <laughs> Ayağını yorganına göre uzat. Biz biraz para pul işlerine <laughs> fazla...
Yo, Hazreti Muhammed de Hazreti yani bildiğimiz kadarıyla bir hadis var zaten Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem'in sözüdür.
Hı.
Sofradan doymadan kalkın dediğini biliyoruz.
Aa tabii. Hatta bu bir hadis değil. Yani bununla ilgili Hazreti Ayşe validemizin de aktarmaları var. Biz diyor hiçbir zaman sofradan tok kalkmazdık diyor. Yani peygamber de Hazreti Ayşe de sofradan hiçbir zaman tok kalkmamış. Hep yarı aç, yani yarı tok kalkmışlar. Yarı aç demeyelim de yarı tok. Bu tabii uzun ve sağlıklı bir ömür için çok çok önemli. Zaten oruç da var biliyorsun ki. Bunlar hep birbirlerini destekliyor.